Boyner Grup'u ağırlayacağız. Boyner Grup ve Boyner Büyük Mağazacılık Kurumsal İletişim Direktörü Sayın Oya Uzun bizlerle birlikteler. Oya Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar herkese.
Çok teşekkür ederiz. Bizler dayanışma ve güçlü markalar temasıyla bu yıl gerçekleştiriyoruz Pazarlama Türkiye Zirvesi'ni. Tabii bizi bu temaya yönlendiren de yaşadığımız felaket oldu, deprem felaketi oldu. Çünkü hepimiz de markalarda büyük bir dayanışma içerisine girdiler tüketiciyle beraber, insanlarla birlikte. Burada Boyner çok büyük, çok değerli bir grup, Türkiye'nin çok değerli bir markası. Bu anlamda Boyner Grup ve Boyner Büyük Mağazacılık neler yaptı sizden dinleyelim isteriz.
Peki, çok teşekkür ediyorum e, size. Herkese iyi akşamlar tekrar. E, öncelikle pazartesi gününden bu yana bu Pazarlama Türkiye'nin düzenlediği bu değerli etkinlikte e, dayanışma ve güçlü markalar teması altında e, çok değerli konuşmacıları dinliyoruz. Evet, e, son yıllarda <clears throat> yaşadığımız pandemi, doğal afetler, en sonda altı Şubat'ta yaşadığımız <clears throat> ve acısını hala derin bir şekilde içinde hissettiğimiz e, deprem, e, dayanışmanın önemini, dayanıklı toplum için yapılması gerekenleri bize bir kere daha hatırlattı. E, bir süredir bir e, değişim dönüşüm içerisindeyiz, özellikle pandemiyle birlikte. E, ve bu değişim dönüşüm içerisinde tüm dünya artık gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakabilmek için e, neler yapılması gerektiğini daha fazla sorgular hale geldi. Bu sadece bireylerin, bizlerin bireysel olarak ya da kurumlar olarak, yönetimler olarak, akademi olarak yapabileceği bir şey de değil. İşte bu noktada dayanışma devreye giriyor. Kolektif hareket bilinci devreye giriyor. Birlikte hareket etmek devreye giriyor. Ve sürdürülebilirlik daha, yani bundan beş altı yıl önceye kadar, özellikle beş altı yıl öncesine kadar sadece biz iletişimcilerin masasında çok önemli bir gündemken ne mutlu ki artık şu anda yaşadığımız bu değişim dönüşüm sürecinde sadece biz iletişimcilerin masasını işgal etmiyor. Tüm kurumların, tüm şirketlerin ve dolayısıyla herkesin masasında önemli bir gündem olarak yer alıyor. Ve artık hepimiz şunu çok iyi biliyoruz ki sürdürülebilirlik bir tercih, bir seçenek değil. Dünyanın devamını sağlayabilmemiz için üstünde önemli çalışmamız gereken aslında bir zorunluluk. Ee, Ben e, Boyner Grubun depremle ilgili yaptığı çalışmalara geçmeden önce kısa bir şekilde e, Boyner Grubun sürdürülebilirlik bakış açısından biraz bahsetmek istiyorum. E, bu konu e, Boyner Grubun uzun yıllardır üzerinde çalıştığı, aslında D N A'sında olan bir konu. E, bütün işlerimizi iyilik odaklı, iyilik odağıyla hayata geçiriyoruz. E, ve tabii ki tüm kurumlar e, gibi biz de Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarını odağımıza alarak e, hareket ediyoruz. İş yerinde demokrasi, toplumsal cinsiyet eşitliği, inovasyon, çevresel etki, paydaş katılımı ve değer zinciri alanında çalışmalar e, yürütüyoruz. Farklı projeler hayata geçiriyoruz. E, toplumsal cinsiyet eşitliği konusu e, bizim grup olarak önceliklendirdiğimiz bir konu. Bu alanda e, öncelikli olarak grup içinde e, birçok farklı çalışma yürütüyoruz. Bunun yanı sıra hayata geçirdiğimiz e, projelerle de e, kadını toplumun her alanında güçlendirmek adına e, projeler yürütüyoruz ve bu alanda farkındalık yaratmayı hedefliyoruz. E, bu alanda yaptığımız çalışmalara kısaca değinecek olursam, e, iki bin dokuz yılından beri sekiz Mart Dünya Kadınlar e, Günü'nde e, toplumsal farkındalık oluşturmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Çünkü biz aslında toplumsal cinsiyet eşitliğini e, kadının güçlendirilmesinin ötesinde e, bir haklar ve demokrasi meselesi olarak görüyoruz. E, ve her yıl e, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Türkiye'de e, kadınların maruz bırakıldığı farklı sorunlara dikkat çekerek e, hazırladığımız iletişim kampanyalarını ekranlardan, sosyal medyadan, e, mağazalarımızdan, online kanallarımızdan, kısacası özetle sesimizi duyurabileceğimiz her yerden, tüm kaynaklardan, e, tüm kamuoyuna, tüm topluma duyurmaya çalışıyoruz. Ee, elbette ki bu alandaki çalışmalarımız sadece sekiz Mart iletişim kampanyalarımızla, e, yaptığımız farkındalık çalışmalarıyla sınırlı değil. Öncelikle e, bu konudaki çalışmaya kendi içimizden başlıyoruz, grubumuzdan başlıyoruz. E, işe alım süreçlerinden başlayarak tüm kariyer yolculuğunda e, cinsiyet eşitliğini temel alıyoruz. Ne mutlu bize ki e, icra kurulumuzun yüzde altmışı kadınlardan oluşuyor. Merkez ofislerimizde e, çalışan kadın oranı yüzde kırk altı, yönetim seviyesinde çalışan kadın oranı yüzde kırk altı.
E, no, toplamda çalışan kadın oranı ise yüzde kırk yedi. Bu oranlara baktığımızda hem Türkiye hem de e, dünya genelinin üstünde bir orana sahibiz. E, bunun yanı sıra e, kadınlara alıştığımız rollerin dışında roller vererek de e, sorumluluk almasını destekliyoruz. Kendi içimizde yaptığımız çalışmalar dışında paydaş ekosistemimizde de e, toplumsal cinsiyet eşitliği konusundaki yüksek standartlarımızı uygulama noktasında çok hassas davranıyor ve gerekli kontrollerimizi, e, takiplerimizi yapıyoruz. E, bunun dışında Kagider'le yürüttüğümüz e, İyi İşler projemizle Türkiye'de kadın girişimciliğinin gelişmesine katkı sağlıyoruz. Boyner Büyük Mağazacılığı'nın Seninle Tamam projesiyle de hiç çalışmamış ya da çeşitli sebeplerle çalışma hayatına ara vermiş e, kadınlara e, kendi istedikleri, kendi belirledikleri saat dilimlerinde çalışma imkanı sunarak e, onların iş hayatında yer edinmesine destek oluyoruz ve onların aslında kendilerinin gelişmelerine, ayaklarının üzerinde durmalarına imkan sağlıyoruz. Peki ya kadın konusunda Boyner Grup olarak, Boyner Büyük Mağazacılık olarak gerçekten çok fazla proje yürütüyoruz. Ama şu anda ben hani deprem konusuna e, geçmek istiyorum. E, biz hepimizi e, yasa boğan altı Şubat e, sabahının hemen sonrasında aslında e, tüm kurumlar ve bireylerin yaptığı gibi bölgenin acil ihtiyaçlarına yöneldik. E, aynı ve maddi olarak e, ilk etapta bölgenin acil ihtiyaçlarına destek olduk. E, bunu yaparken bir yandan da e, bölgedeki durumun kısa süreli değil uzun süreli olduğunun farkındaydık ve bölgede kalıcı fayda sağlayacak ne yapabiliriz diye düşünmeye başladık bir yandan da. Ee, buna geçmeden önce e, afetlerle ilgili, afetlerdeki kadın durumuyla ilgili başka bir konuya da değinmek istiyorum. Ee, ne yazık ki cinsiyet eşitliğinin sağlanamadığı toplumlarda yaşanan afetlerde yine en çok etkilenen gruplar e, kadın oluyor. Bunu ilk duyduğumda ben aslında şöyle düşünmüştüm: afet afettir. Yani kadın erkek ne fark eder ki? Kadın neden daha fazla etkilenir? Ben, ben böyle düşünmüştüm gerçekten de. Ama yapılan araştırmalar, Birleşmiş Milletler'in e, afetlerle ilgili e, araştırmaları, afet durumlarında e, kadın ölüm oranlarının erkeklerden kat ve kat e, olduğunu, daha fazla olduğunu gözler önüne seriyor. E, bunun temelinde de e, gene kadınlara yüklenen aslında toplumsal cinsiyet rolleri yatıyor. Kadınların eve bağlı yaşaması, onların hızlı hareket etme, koşma, kaçma, tırmanma, yüzme gibi aslında çok temel bedensel yeteneklerinin gelişmesini engelliyor. Bu da afet anlarında kadınların kendilerini korumasına engel oluyor ve onları zorlaştırıyor hayatlarını.
Diğer taraftan e, kadınların bir afet anında, bir deprem anında ev kıyafetleriyle dışarıya çıkmak istememesi bile, refleks olarak çıkmak istemiyor çünkü e, ev kıyafetleriyle, e, kaçmak için zaman kaybetmesine e, neden oluyor. E, diyelim ki kadın bir şekilde afetten kurtuldu. Bu sefer de afet sonrasında şiddet, taciz, hijyen malzemelerine ulaşma gibi sorunlarla başa çıkmak için uğraşmak zorunda kalıyor. Afet, e, araştırmalarda gösteriyor ki afet gibi e, durumlarda kadınlar, çocuklar, yaşlılar ve engelli bireyler aslında en kırılgan gruplar. E, işte tam da bunları göz önünde bulundurduğumuzda toplumsal cinsiyet e, bakış açımızla da e, birleştiği için tüm enerjimizi ve e, bilgimizi deprem sonrasında bu alana <clears throat> yönlendirmek istedik. Ve e, bu alanda bir proje geliştirmek için çalışmaya başladık. E, bu dönemde ne mutlu bize ki e, Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu'nun e, Mor Yerleşke projesini paylaştı Canan Hanım bizimle. E, Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu zaten Boyner Grup olarak uzun yıllardır işbirliği yaptığımız bir sivil toplum kuruluşu. E, Canan Hanım'la uzun yıllardır aslında kader birliği yapmış durumdayız ve birçok e, farklı projede yer alıyoruz. Ee, ve Mor Yerleşke projesi de Canan Hanım tarafından bize e, iletildiğinde hiç düşünmeden e, proje içinde yer almak istediğimi, istediğimizi e, paylaştık kendileriyle. Şu noktada bir sunum eşliğinde konuşmama devam etmek istiyorum ve bir sunum paylaşacağım e, sizlerle. Sunum üzerinden ilerleyeceğim. Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu'nun Mor, Yer, Mor Yerleşke e, projesi depremde, deprem bölgesinde depremden etkilenen kadınların, çocukların ve yaşı nedeniyle bakıma ihtiyaç duyan büyüklerin koşullarını iyileştirmeyi, e, onlara en temel ihtiyaçlarını e, sağlamayı, psikososyal açıdan güvenli alanlar e, yaratmayı hedefliyor. Bu uzun soluklu bir proje e, ve e, en az bir yıl bölgede kalacak e, mor yerleşkeler. E, ilk etapta e, biz Boyner Grup olarak on dört yerleşke ile projeye e, destek olduk. Kahramanmaraş'ta e, ilk yerleşke hayata geçti. İkinci yerleşke Adıyaman'da hizmet vermeye başladı. E, çok yakında Hatay'daki beş yerleşke e, devreye girecek ve e, hemen akabinde de Haziran ayı içerisinde depremden göç alan bölgelerde dahil olmak üzere diğer yerleşkeler e, faaliyete başlayacak. E, yerleşkeler kadınlar ve çocuklar için ayrı bölümlerden oluşuyor. İki ayrı konteyner var. <clears throat> <clears throat> e, yerleşke kapsamında ve yerleşkelerde emzirme odaları, e, çocuklar ve kadınlara yönelik psikolojik danışmanlık e, hizmeti bulunuyor. E, aynı şekilde çocuklar için aktivite alanları e, ile çocuklara yönelik bir takım aktiviteler gerçekleştiriyoruz ve her bir yerleşkede e, bir e, psikolog, bir sosyal hizmet uzmanı ve bir çocuk koruma uzmanı e, yer alıyor. E, biz bu projeyi aslında çıkış noktamız e, kadınlarla ilgili e, bölgeye yönelik bir e, projede yer almaktı. Ve tam da aslında e, biz e, biraz önce de bahsettiğim gibi e, her sene sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde kadınlarla ilgili farkındalık yaratacak bir konuya dikkat çekiyoruz. Bu sene de tüm odağımızı e, deprem bölgesine yönelttik ve zamanlama olarak da tam sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne denk geliyordu projeyi aslında konuşmaya başladığımız dönemler ve biz de e, projenin duyurusunu e, Boyner Grup Yönetim Kurulu üyemiz e, Ümit Boyner ve Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı Canan Güllü ile tam da sekiz Mart döneminde yaptık. Ee, Bu duyuruyu yaparken amacımız Boyner Grubun böyle bir projede yer alıyor olmasını duyurmanın ötesinde kolektif bir e, bilinç yaratmak ve aslında diğer kurumları, bireyleri, toplumu, kamuoyunu projeyle ilgili bilgilendirmek ve herkesin bu proje içerisinde e, yer almasını sağlamaktı. E, bu anlamda çok da aslında olumlu dönüşler aldığımızı söylemek isterim. Şu anda Boyner Grubun sahiplendiği on dört yerleşke destek olduğu, sahiplendiği demeyeyim, destek olduğu on dört yerleşke dışında on bir yerleşke daha var Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu'nun bölgede e, farklı kuruluşlarla, farklı kurumlarla hayata geçirdiği. E, biz e, gazete ilanı, dijital reklamlar, sosyal medya paylaşımlarımızla tüm kamuoyunu projeye dahil ettik. Hatta bununla yetinmedik. E, Boyner Büyük Mağazacılık C E O'muz aracılığıyla tüm iş ortaklarımıza, Boyner Büyük Mağazacılık'ın tüm iş ortaklarına e, projeye davet ettik. Projeyle ilgili bilgilendirme yaptık ve herkes kendi yapabildiği ölçüde, e, herkesin e, tabii ki e, herkes deprem sürecinde e, bölgeye farklı desteklerde bulundu. Aynı maddi ya da farklı projelerle desteklerde bulundu. E, ama biz bizim buradaki amacımız gerçekten bu kolektif e, bilinci, dayanışma e, ruhunu yaratabilmek, kolektif bilinci e, harekete geçirebilmekti. E, ne mutlu bize ki e, gerçekten çok olumlu e, dönüşler aldığımız bir noktaya gelebildik ve e, kadın iyileşirse e, toplum iyileşir dedik, dünya iyileşir dedik, e, duyurumuzu yaptık.
E, bunun haricinde e, projeyle ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Boyner Grup gönüllülerimiz deprem haberini duyduğumuz altı Şubat itibariyle bölgede e, bir takım faaliyetlerde bulunmak adına çok e, heyecanlıydı, çok istekliydi. E, hem merkez ofiste hem mağazalarımızda bölgeye yönelik çalışmalarda aktif olarak e, rol aldı e, gönüllü arkadaşlarımız. E, aynı şekilde Mor Yerleşkeler kapsamında da e, Boyner Grup gönüllülerinin desteğini alarak e, ilerliyoruz. E, en son yirmi üç Nisan Ulusal e, Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda e, Mor, Kahramanmaraş ve Adıyaman'daki yerleşkelerimizde e, oradaki çadır kentlerde yaşayan e, çocuklarla bir araya geldik uzman eğitmenler eşliğinde ve onları biraz yaşadıkları hayattan uzaklaştıracak e, farklı atölyeler ve etkinlikler e, düzenledik. Çok bizim adımıza e, çok keyifli iki gün geçirdik, çok anlamlı, çok duygu yüklü iki gün geçirdik. E, bu çalışmalarımıza önümüzdeki dönemde de devam edeceğiz. Şimdi izin verirseniz rejinin de desteğiyle size kısa bir video izletmek istiyorum. Bu yirmi üç Nisan etkinliklerimizi yansıtan.
Biz e, bu çalışmalarımızı, deprem bölgesine yönelik çalışmalarımızı, mor yerleşkeler kapsamında yaptığımız çalışmaları e, ve oradaki kadınların, çocukların e, yaralarının bir nebze de olsa e, sarılabilmesi için çalışmalarımıza e, var gücümüzle devam edeceğiz. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Böyle önemli e, bir zirvede e, projeyi de anlatma fırsatı e, verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Pazarlama Türkiye'ye de sizlere de.
Çok çok teşekkür ederiz. Ee, bizler çok teşekkür ediyoruz. Hem kadına verdiğiniz destek için hem tüm alanlardaki destekleriniz için gönülden hem Boyner Grup'a, Boyner Büyük Mağazacılığa ve size değerli Oya Uzun çok çok teşekkür ediyoruz. Bu akşam bizlerle birlikte oldunuz. Pazarlama Türkiye Zirvesi'nde grubunuzu ve sizi ağırlamaktan büyük mutluluk duyduk.
Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Tekrar görüşmek dileğiyle.